Merhaba sevgili öğrenciler. 5. sınıf örüntüler konu anlatımıyla uğurlu derslere devam ediyoruz. Yapabileceğine de inansan, yapamayacağına da inansan haklı çıkarsın. Neye inandığınıza dikkat edin. Başaracağımıza inanarak gayret etmek, beynimizin, vücudumuzun ve çevremizin bize yardım etmesini sağlar. İnanmayıp tembellik edersek de bunun tersi olur. Örüntü nedirle başlıyoruz. Belirli bir kurala göre oluşturulan şekil veya sayı dizilerine örüntü denir çocuklar. Bu örneğimizde bakın bir şekil örüntüsü var. Şekil örüntüsündeki her bir şekle adım diyoruz. Sırasıyla birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım diye isimlendirilir. Örüntüyü incelediğimizde her adım ilerleyişinde 3 tane dairenin eklendiğini görüyoruz. Buradan bu tarafa da 3 tane dairenin eklendiğini görüyoruz. Öyleyse şekil örüntülerini istersek sayı örüntülerine de çevirebiliriz. Bakın burada 2 daire var. 2 diyoruz. 5 daire var. 5 diyoruz. Virgül. Burada 8 tane daire var. 8 oldu. Burada ise 11 tane daire var. 11 oldu. Öyleyse bakın şekil örüntülerini sayı örüntülerine çevirdik. Fakat sayı örüntülerinde adım demiyoruz. Terim diyoruz. Birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim diye isimlendiriyoruz çocuklar. Demek ki sayı örüntülerde örüntüyü oluşturan her bir sayıya terim diyoruz. Sayı örüntülerinde de bir kural var. Yani yukarıdaki kuralı burada da görüyoruz. Bakın 2'den 5'e çıkmış, 3 artmış. 5'ten 8'e yine 3 artıyor. 8'den 11'e yine 3 artıyor çocuklar. Demek ki sayı örüntülerinde de şekil örüntülerinde de belli bir kural vardır. Bu kuralı görerek sorularımızı çözebiliyoruz. Bu örneğimizi bakalım inceleyelim şimdi. Yukarıda verilen örüntüde 8. adım kaç küpten oluşmuştur diyor. Öyleyse birinci adımda bir tane küp olduğunu görüyoruz. İkinci adımda 5 tane küp olduğunu görüyoruz. Üçüncü adıma baktığım zaman 9 tane küp var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane küp var. Diğer adıma baktığımda da 13 tane küp olduğunu sayarak görebiliriz. Demek ki örüntümü incelediğim zaman her seferinde 4 tane küp eklendiğini görüyoruz. Her seferinde 4 tane küp eklendiğini görüyoruz. İstersek bunu tablo çizerek de gösterebiliriz çocuklar. Nasıl göstereceğiz tablo çizerek? Bakın şöyle bir tablo çizelim hemen ve adım sayılarıyla küp sayılarını buraya işleyelim. Birinci adım, ikinci, üçüncü, 4, 5, 6, 7, 8 diye gidiyor. Bize 8'i soruyor.
Birinci adımda bir tane. Burada 5 tane. Burada 9 tane. Burada kaç tane? 13 tane. Her seferinde 4 arttığını söylemiştik. O zaman 18 oldu. Pardon, 17 oldu. Yine 4 eklediğimiz zaman 21 oldu. Yine 4 ekledik, 25 oldu. Yine 4 ekledik, 29 oldu. Demek ki 8. adımda 29 tane küp oluşacağını bu şekilde bulabiliriz çocuklar. Evet, bu örnekte de ne demiş bakalım. İlk terimi 12 olup 5'er 5'er artan. O zaman ilk terimini 12 yazdık. Şimdi 5 ekleyerek örüntümüzü oluşturacağız. İlk 6 tane terimini yazacakmışız. 5 eklersek 17, yine 5 eklersek 22, 5 ekledik 27, 32, 5 ekledik 37. Evet, ilk 6 tane terimini yazın demişti. 6'sını da yazdık çocuklar. Evet, diğer örneğimize bakalım şimdi de. Yukarıda verilen örüntüde A artı B kaçtır? Çocuklar, örüntüyü önce kuralını belirleyerek bir tanıyalım. 45'ten 39'a düşmüş. Bu sefer de azalan bir örüntü görüyoruz. Ne kadar azalmış? 6 azalmış. Acaba örüntünün kuralı bu şekilde mi devam ediyor? Bakıyoruz, 39'dan 33'e yine 6 azalmış. Bu sefer 6 6 eksiliyor. Bakıyorum. Evet, bunda da 6 eksilmiş. Öyleyse anladım ki hep 6 eksilecek. Öyleyse 6'yı çıkarttığımız zaman 21'i elde ediyoruz. Yine 6'yı çıkarttığımız zaman 21'den 6 çıkarsa 15. Öyleyse ikisinin toplamını sorduğu için 36 olduğunu bulup işaretliyoruz çocuklar. Evet. Evra'nın diktiği fidanın boyu dikildiğinde 21 santimetredir. Bu fidanın boyu her ay 3 santimetre uzadığına göre bir yıl sonra boyu kaç santimetre olur? Öyleyse çocuklar, burada örüntü var mı? Bakalım. İlk dikildiğinde 21 santimetre ile başlamış. Ama diyor ki her ay 3 santimetre uzuyor. O zaman her ay 3 santimetre uzuyorsa birinci ayda 24 olur. O zaman bunu başlangıç saymamız lazım. Dikildiği andaki birinci adım olarak saymayıp buraya başlangıç da diyebiliriz. Çünkü dikildiğinde 21. Bir ay sonra ne oldu? 24 oldu. 3 santim uzadı. Öyleyse diğer ayda da yine 3 santim uzayacak. O zaman ne olacak? 27 olacak. Bu şekilde nereye kadar gidecekmiş çocuklar? 1 yıl. O zaman 1 yılın 12 ay olduğunu hepimiz biliyoruz. Her ay 3 santimetre uzadığına göre bunu 3 ile çarptığımızda 1 yılda 36 santimetre uzadığını kısa yoldan buluruz. Demek ki 12 tane böyle tek tek uzatmak yerine bunu kullanabiliriz. 36 santimetre uzuyor. Öyleyse 21 santimetre başlangıç uzunluğu 36 santimetrede bir yıldaki boyunun uzaması topladığımızda 57 santimetre olarak cevabımızı buluruz tabii ki çocuklar.
Evet, bir kibrit çöpü sorusunu görüyoruz. Yukarıda verilen örüntüyü devam ettirerek ilk 6 adımını yapabilmek için kaç tane daha kibrit çöpüne ihtiyaç vardır? İşte bu birinci adımı çocuklar, bu ikinci adımı, bu da üçüncü adımı. Ama diyor ki ilk 6 adımı, yani 4 var, 5 var ve 6 var. Bunları da yapabilmek için kaç tane daha kibrit çöpü gerekiyor diyor. Öyleyse bunu sayı örüntüsüne çevirelim çocuklar. 1, buradan kaç tane var? İkinci adımda 3 tane kibrit çöpü var. Buraya bakıyoruz. Kaç tane kibrit çöpü var? 5 tane kibrit çöpü var. Anladık ki örüntümüz ikişer ikişer artarak giden bir örüntü. O zaman yine 2 tane eklediğim zaman 7 olur. Bu kaçıncı adım? Dördüncü adım. Yine 2 eklediğim zaman 9 olur. Bu beşinci adım. Yine 2 eklediğim zaman 11 olur. Bu da altıncı adım. Öyleyse 6. adıma kadar kaç tane daha diyor. Kaç tane daha dediği için işte şunları toplayacağız. Yani 7 artı 9 artı 11'i toplayacağız. Bu kadar kibrit çöpü lazım. 27 tane kibrit çöpü daha lazım olduğunu bulmuş oluyoruz. Evet, bir örnek de burada. Yukarıdaki örüntüde hangi sayı örüntüyü bozmaktadır diyor sorumuzda. Şimdi örüntünün kuralını keşfedelim. Bakıyoruz 35'ten 44'e, 44'ten 35 çıkarttığım zaman 9 arttığını görüyoruz. 53'ten yine 44'ü çıkarttığımız zaman yine 9 arttığını görüyoruz. 62'den 53 çıkarınca yine 9 arttı. Demek ki örüntümüz 9'lar artan bir örüntü. Öyleyse devamında ne olması gerekiyor? 9 artması gerekiyor. 62'ye 9 eklediğimde ne olur çocuklar? 62'ye 9 eklediğimde 71 olur. Ama bu ne demiş? 73 demiş. Öyleyse 73'ün örüntüyü bozduğu ortaya çıkar. Evet, Kadir'in kumbarasında 18 TL parası vardır. Kadir kumbarasına her hafta 8 TL atarak para biriktiriyor. Buna göre kaç hafta sonra Kadir'in kumbarasında 138 lira olur? O zaman burada da yine bir örüntü var. Demek ki eşit olarak 8 TL, 8 TL atıyor. Fakat örüntüyü oluşturmadan şöyle diyebiliriz. Başlangıçtaki o fidan sorusu gibi 18 lirası vardı. O zaman 138 liradan 18 lira başlangıç parasını çıkartırız çocuklar. 120 lira. Demek ki bu 120 lirayı her hafta eşit miktarda atarak biriktirdi. Her hafta 8 lira arttığı için 120'yi 8'e böleriz. Böylece kaç hafta olduğunu buluruz. 120'yi 8'e böldüğümüzde 15 haftada biriktirdiğini bulmuş oluruz çocuklar. Matematik aklın dilidir diyoruz yine çocuklar. Hepinize uğurlu dersler dilerim. Derslerimin uğur getirmesini diliyorum sizlere. Dersimizi takip etmek için abone olun ve tüm yılların konu anlatımlarını, soru çözümlerini takip edin çocuklar. Ortaokul bitene kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.